ܒܫܡ ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܚܕ ܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ، ܐܡܝܢ. Geçen hafta bugün gibi Rab İsa Mesih'in elem haftasına başladık. Adım adım onunla beraber haça yürüdük ve bu yolculuk esnasında Rab İsa Mesih'in yaşadıklarını yaşadık, onun sözlerini duyduk ve onun sevgisine, merhametine ve alçak gönüllülüğüne tanık olduk Kutsal İncil vasıtasıyla. Rab İsa Mesih Perşembe günü fısıh yemeğini öğrencileriyle beraber yedikten sonra kalktı ve öğrencilerinin ayaklarını yıkadı teker teker. Burada Rab İsa Mesih dedi ki, benim size yaptığım gibi siz de birbirinize öyle yapın. Rab İsa Mesih bu vaadi, bu sözü bıraktı bize ve bugün bu sözün, bu vaadin mirasçıları olan bizler, Paskalya sevincini, Paskalya mutluluğunu, diriliş mutluluğunu bu duygularla yaşıyoruz. Rab İsa Mesih'in bize bıraktığıyla. Ardından Rab İsa Mesih çarmıha götürüldü, acılar çekti, başına dikenli taç kondu ve çarmıha gerildi bize olan sevgisinden dolayı. Elçi Paulus der ki, bizim bir Hristiyanın övgü kaynağıdır Rab İsa'nın haçı. Çünkü Rab İsa'nın haçında biz çok fazla şey bulabiliyoruz. Ama en önemlisi haçta bağışlanmayı buluyoruz. Rab İsa Mesih o acılar içinde bağışlıyorum dedi. Ey Rab, ey Baba, onları bağışlıyorum dedi. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. O yüzden bizim işte diriliş sevincini yaşarken bu duygularla yaşamamız gerekiyor. Ardından Rab İsa Mesih gömüldü, ölüler arasına indi. Onun nuru, onun ışığı ölüler diyarını aydınlattı ve ona iman edenlerin üzerine parladı. Biz kutsal kitaba baktığımız zaman, kutsal kitapta Yaratılış kitabının ilk bölümünde der ki, Tanrı birinci gün ışığı yarattı. Ve işte o ışık, Rabbin ışığı, o ölüler diyarında parladı ve bugün büyük bir izzetle, büyük bir güçle ölüler arasından dirildi.
Diriliş Hristiyanlık dünyasında büyük bir coşkuyla kutlanıyor her zaman. Belki bugün veya bu sene birazcık daha yalnız kutluyoruz kilise olarak. Ama insanın yaşadığı her şey, aştığı her zorluk, yaşadığı her sıkıntı aslında insanın hayatında, geçmişinde bir derstir insan için ve insan bu yaşadıklarından dersler çıkarır. O yüzden biz de belki bu yaşadığımız dönemden, yaşanmışlıklardan belki dersler çıkarmamız gerekiyor. Ama ne olursa olsun bizim Hristiyan olarak Rab İsa Mesih'in diriliş sevincini yaşamamız gerekir. Rab İsa Mesih bize ışık oldu, bizleri aydınlattı, dünyamızı aydınlattı ve o bizim yaşam ışığımız oldu. O yüzden Rab İsa Mesih Kutsal İncil'inde kelamında dedi ki, nerede benim adıma 2 veya 3 kişi toplanırsa ben onların arasında olacağım. O yüzden biz de bugünlerde, bu dönemlerde belki kiliseye gelemiyoruz ama Rab İsa Mesih'in bu sözüne göre evimizi küçük bir kiliseye çevirebiliriz. Ailemizle beraber onun adına toplandığımız zaman o kuşkusuz bizim aramızda olacaktır. Ve Rab İsa Mesih bu ışığıyla, bu sözleriyle bizlere tanrısal bilginin, tanrısal gücün, Rabbin yeryüzündeki tüm yaşamımız boyunca bizim daima sevgiyle ve umutla yaşamamızı öğütler. Rab bize daima bu yaşamda sevgiyle mutlu olmamızı ister ve bunu öğütler. O yüzden bizim bu sevgi umudunun her zaman içimizde yaşaması gerekiyor. Bu sevginin içimizde yaşaması için tabii bunu bizim beslememiz gerekir. Ve bu besleme nasıl olacak? Tabii ki sevgiyle, tabii ki umutla, tabii ki Rab'be olan inancımızla, ona tapınarak, onun izinden yürüyerek dediğim gibi biz içimizdeki o sevgiyi besleyebiliriz. Ve işte biz içimizdeki o sevgiyi Rabbin sözleriyle beslediğimiz zaman, ona güç verdiğimiz zaman, işte o zaman diriliş ışığı, Rab İsa Mesih'in ışığı bizim hem içimizi, hem dünyamızı, hem evimizi, tüm yaşantımızı gerçekten aydınlatacaktır.
Ve Tanrı Rab eğer yaşamımızı aydınlattığı zaman biz onu hissetmiş olacağız. Biz onu görmüş olacağız. Ve daha da önemlisi onu yaşamış olacağız. Onun için bizim hem bu sevgiyi yaşamamız gerekir hem de yaymamız gerekir. Rab İsa Mesih ölümden dirildikten sonra 40 gün sonra göğe yükseldi ve göğe yükselmeden önce elçilerini topladı ve dedi ki gidin ve bütün dünyayı müjdeleyin. O yüzden bizim de bugün bu diriliş gerçeğini, diriliş müjdesini aynı şekilde yaymamız, bu sevgiyi, bu mutluluğu paylaşmamız gerekir. Ve tabii biz Paskalya diriliş günlerindeyiz. Rab İsa Mesih dirildikten sonra birçok kez öğrencilerine göründü. Ve bu görünme esnasında Rab İsa Mesih'in söylediği iki söz var. Bunları Rab İsa çok fazla kullandı. Birisi korkmayın. Rab İsa Mesih mezara gelen kadınlara korkmayın dedi. Öğrencileri kapılar, pencereler kapalıyken, saklanıyorken ansızın aralarında durdu ve yine korkmayın dedi. Aynı şekilde yolda giden iki öğrenciye Luka ve Kleofa'ya göründü. Aynı şekilde onları teselli etti. Korkmayın dedi. Benim, dokunun, görün, yaşayın. Bu diriliş gerçeğini yaşayın dedi öğrencilerine. O yüzden bu diriliş günlerinde Rab İsa Mesih çok fazla kez korkmayın dedi ve bizim de bugün aynı şekilde korkmamamız, cesaretli olmamız gerekir. Rab'den aldığımız güçle, Rab'den aldığımız ilhamla. Ve Rab İsa Mesih'in bu diriliş esnasında kullandığı ikinci önemli söz, sizlere esenlik olsun, selam olsun. Ve bu esenlik sözcüğünde aslında biz barışı bulabiliriz, biz sevgiyi bulabiliriz, biz mutluluğu bulabiliriz, biz umudu bulabiliriz. Hepsi bu esenlik sözcüğünün içinde aslında toplanıyor. Ve aynı şekilde bizim Rabbin esenliği bugün bizim üzerimizde, bizim aramızda ve bu tabii ki bu esenlikle yaşamamız gerekir. Ve dediğim gibi yaşanmışlıklar insanın yaşamında dersler bırakır. Ve elbette belki yaşadığımız bu günler bütün dünyayı ve bizi de olgunlaştıracaktır. Belki Tanrı yolunda yaklaştıracaktır.
Belki dünyamızın daha adil, daha barışçıl, daha adaletli olmasına vesile olacaktır. Çünkü bu zor salgından önce gerçekten dünyamızda savaş sesleri vardı. Birçok kriz vardı, göçmen krizi, Orta Doğu'da yaşanan acılar. Ama bugün bir yanda acılar varken bir yanda artık dünya gerçekten rahatlamış durumda. O savaş çığlıkları yok. O dünyayı idare edenlerin konuşmaları, bizi tedirgin eden konuşmalar yok. Ve biz bu duygularla dediğim gibi Rab'be yakınlaşabiliriz. Bu diriliş günlerinde, özellikle Paskalya döneminde Rabbin diriliş ışığı, onun nuru bizim yaşamımızı ve tüm dünyayı aydınlatsın. Ve ben bu duygularla diriliş bayramınızı kutlamak istiyorum. Onun barışı, onun ışığı, onun nuru dünyamızı aydınlatsın ve bu kutsal bayram dünyaya sağlığın gelmesine, barışın, sevginin gelmesine vesile olmasını diliyoruz. Ve ayrıca bu salgın başladıktan beri kiliseler cemaatin katılımına kapandıktan beri Tarlabaşı Gençlik Kolu Başkan ve arkadaşlarına ben toplumumuz adına teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten büyük bir fedakarlıkla ayinlerimizi, dualarımızı toplumlarımıza, toplumumuza aktardılar internet aracılığıyla ve bugün bizim de sesimizi duyurmaya çalışıyorlar. Bu anlamda ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Hem şahsım hem toplumumuz adına. Rab yaşamlarını bereketlesin. Rabbin ışığı onların yolunu aydınlatsın. Tekrar herkese mutlu bayramlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Amin.